Benim adım Aras. Soracağım soru, şu anki olduğumuz modern dünyada elimizde olmayan sorunları bile yaratarak bize almamızı istedikleri şeyleri aldırarak, kendi yarattıkları sorunu, bu çözümü de kendileri yaratarak bizi bir döngüye sokmaya çalışıyorlar. Zaten sahip olduğumuz özellik sanki bizi kategorize ederek elimizden aldırmaya çalışılıyor. Böyle yaşadığımız bir dünyada, böyle fazla eskortların olduğu bir dünyada kendi sesimizi kaybetmemek adına neler yapabiliriz? Aklıma bazı şeyler geliyor kendi sesimizi dinlemek adına ama bunu bile değiştirmeye yönelik yapılacak çok fazla şey var. Bizim yaşadığımız durum, yaşadığımız şehir, bahsettiğiniz gibi gerçekten de bir eğlence şehri ve etrafımızda ne kadar yaşam bir şeyler başarmak isteyen insanlar varsa bu başarmak isteyenleri de yönlerinden çıkartmak isteyen çok fazla insan var. Böyle bir dünyada kendi sesimizi nasıl kaybetmeden ilerlemeye devam edebiliriz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi istiyorum hocam.
Teşekkürler, son derece değerli bir soru. Benim aslında bu dönem üzerinde odaklandığım soru bu. Ben buna kristalize haliyle eylem gücü ve yaşam bağının artırılması diyorum bu çaba. Bu çabayla ilgili benim bu yıl odaklandığım yapıt Nietzsche'nin Böyle Dedi Zerdüşt günlük romanı. Biz şunu yapabiliriz, beğenilerimizi inceltebiliriz. Bu halimizi aşmaya dönük çaba gösterebiliriz. Sözcüklerimizden başlayabiliriz. Nietzsche'nin özellikle Putların Batışı Alacakaranlığı kitabında en başta söylediği, ben aslında bugünkü etkinliği onunla açacaktım. Sorunuz buna vesile oldu ifade etmeme. Teşekkürler, hatırlattı unuttuğum şeyi. Şöyle diyor Nietzsche, Putların Batışı ya da Putların Alacakaranlığı kitabında. Bakın ilk cümle hemen. Bu aslında sorunuzun cevabı. Yani bugün bu modern değil, postmodern dünyada her şeyin imaja indirgendiği, Sokrates'in dediği anlamda enos, yani bir kimse olma çabası ya da pollon, yani çoğunluktan, yani sürüden kendini uzaklaştırma ya da Zerdüşt'ün dediği inzivaya çekilme. Fakat bu inanç sözcülerinin yaptığı gibi, onların ibadetlerinde yaptığı gibi sadece hakikatin aktörüne yüzünü dönerek insanı unutmuş bir bedensiz organ hareketi olan ibadet değil de yeniden insanlar arasına dönüş, sevgiyle dönüş, armağanla dönüş. Yoksa yine inanç sahibi sözcülerin yaptığı gibi bir sadaka vermek değil insanlara. Şimdi bunlar bugün özellikle İzmir'de bir eğlence ya da gösteri sahnesi olan, gösteri toplumun sahnesi olan böyle bir eğlence metropolünde Kişi, birey, sosyal sifon olarak adlandırdığım şeye çok kolay basılabilir eskort yaşamlar tarafından. Ya da yine bir deniz kıyısı olduğunu düşünürsek buna sosyal sifon ya da halk plajı diyebiliriz. Halk plajındaki bir şemsiye ya da şezlong gibi üzerine bir işletmenin kurulduğu aygıtlar haline, eskort yaşamların aygıtları haline ya da eskort yaşamların koleksiyonların parçası olabilir. Buna alternatif önce Nietzsche'nin diyeceği işte putların batışında önce putları ağzımızda sözcükler olarak dikilirler. O zaman dişlerimizi açıp dişlerimizi kıra kıra o putları parçalamalıyız. Bunun için de ilkin şöyle diyor Nietzsche, bakın kitabın ilk sözü Putların Batışı.